Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitimimizin bu videosunda işleyiş kısmına aldığımız notlarımız vardı. Şimdi öncelikle şunları yapalım. Hatta pardon, öncelikle şu sipariş detay kısmı var ya, oradan başlayalım. Filtreleme en son demiştik, onu unutmayın. Evet, buradan giriş yap diyorum. Giriş yaptım. Hatalı dedi. Bir tane daha unuttum mu acaba? Hah. Tamam. Şimdi nerede profil? Hesabım. Siparişlerim. Burada sipariş detayına tıkladığı anda siparişine ait ürünleri gelmesini istiyorduk. O yüzden isterseniz burayı bir yapalım. Peki onu nasıl yapabiliriz? Onu da aynı şekilde tablo halinde de yapabiliriz. Aynı tabloyu orada da kullanabiliriz. Sıkıntı yok. Şuraya da hani şu nolu siparişe ait ürünler diye yaparız ve geri dön butonu yaparız. Hani tabloya dönmesi için. Evet. Nerede orası? Profil.php. Biz buraya ne yaptık? Ha. Evet. Data table yapmışız. Order diyelim. Ben niye bunu böyle arıyorsam? Neyse. Process eşittir order diyelim. Allah Allah. Neden gelmiyor orası? Case order yok mu? Ha var, burası işte ya. Tamam. Şu sipariş kısmındaki link var ya, şurası. Buraya diyorum ki tagları açıyorum. Echo site, pardon, site profil.php process eşittir. Biz bunun hakkında bir fonksiyon yazdık mı? Kısalt mı salt bir şey yazdık mı? Bakalım. Hayır. Neyse. Eşittir order detail desin ve buna order detail ve ID gönderelim. Hatta kod gönderelim, pardon. Ne olacak buraya? Order'dan gelen sipariş kodu. Ve sonuna noktalı virgül. Sayfayı yeniliyorum. Evet. Tıkladım. Order detail. Birleştirme operatörü. Kod. Pardon, birleştirme, hani V operatörü. Kod bu. Tamam. Şimdi şu order kısmını olduğu gibi alsam. Case var ya şurası. Ve bunun ismini order detail yapsam. Order detail. Ve buraya bir get ile kod gelse.
Evet, şöyle get code dedim. If code, eğer bir kod gelmediyse go site diyorum. Direktman siteye gidiyor. Eğer bir kod geldiyse o kod ne yapacak? Hemen bakalım. Sepet ürünler tablosu vardı ya. Sipariş ürünler tablosu. Buradaki SIP kodu var ya. Buna göre onu eşleştirecek işte. Hepsi bundan ibaret. Inner join yapmaya gerek yok burada. Sipariş ürünler. Evet. Bunu siliyorum. Where SIP kodu SIP ürün. İşte burada şöyle bir sıkıntı olabilir. Bir saniye. Sipariş bayi. Evet. Birleştirmemiz gerekiyor. Çünkü mesela örnek veriyorum ben ismini ya da herhangi bir tane sipariş kodunu biliyorum diyelim ki. Giriş yaptığım sürece onun da siparişini görebilirim. Mesela ben buraya 1 2 3 yazdım. Onun da siparişini görebilirim ben. Onu görmemek için bir de bakın sadece SIP kodu yetersiz kalıyor burada. O yüzden buraya siparişleri de bağlayacağım ki oradan da bayi kodunu alayım. Siparişler, siparişler 10 siparişler nokta sipariş nokta ID mi? Pardon, ne o? Sipariş kodu. Kodu sipariş ürünler nokta nokta, evet, SIP kodu dedik. Ve buna da sipariş bayisi B kod and sipariş kodu da olur. Hiç fark etmez. İkisi de olur. Evet, kod dedim. İkisi de aynı şey sonuçta. Kod get'ten gelen kod dedim. Evet, buraya da ne diyelim? Bakın şuradaki döngü kısmı var ya, burada döngü kısmı yine olacak tabii ki. Buraya da ne diyebiliriz? Siparişime, pardon. Echo dolar kod. Şunu alayım şuradan sadece. Sildim. Kod nolu siparişime ait ürünler desin. Ve şöyle yapalım.
Şöyle yapsak nasıl olur? Evet. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı kalmadı. Evet, bu da bitti. Şurada kısımlar var. Sipariş ürün. Buraya ne diyebiliriz? Kod hep aynı kod olur. Şunu silelim buradan. Ürün kodu diyelim. Bu birincisi. Ürün birim fiyat. Ürün fiyat. Adet. Adet toplam. Hatta ürün koduna lüzum yok. Ürün adı diyelim. Ürün adı bu. Lenovo. Ürün adet. Adet fiyatı. Ürün adet, ürün adet fiyatı ve toplam fiyat. Tamam. Toplam fiyat desin. Bu tarihi buradan silelim. Şuraya sipariş ürün adı dedim. Ürün fiyat birim. Buraya adet diyeceğiz tabii ki. Ne var burada? Sip adet. Buna da sip toplam diyorum. Şuraya atalım şunu da, sıkıntı yok. Evet, siparişinize ait ürün bulunmuyor desin. Burada bir veri versin. Evet, şimdi bir kontrol edelim nasıl çalışıyor. Tamam. Gördüğünüz gibi bu siparişe ait bir ürün bulunmuyor. Çünkü bizim siparişimiz değil zaten. Şunu tıklayalım. Evet. Gördüğünüz üzere şurası gelmedi. Sipariş ürün adı. Ne yazmışım oraya? Sip ürün adı yazmışım. Evet. Şuradaki kısım sip ürün adı. Sayfaya iniyorum. Bakın gördüğünüz gibi siparişime ait ürünler. 4 tane var. Toplam fiyat bu. Şuraya da bir de a href listeye dön diyelim. Ve bunun href'ine de echo site profil.php process eşittir profil. Pardon, order. Özür dilerim. Order olsun. Listeye dön, ne oldu ya? Kapalı değil mi? Listeye dön. Listeye dön. Dön. Ha, boyut mu küçük geldi, büyük geldi acaba? Listeye dön. Allah Allah. 14. Senden mi li'yi açsam buraya acaba? Heh, şurada. Şurası daha iyi oldu sanki. Evet. Ya saçmalıyor ha. Li A. A mı saçmalıyor orada?
Bakalım. Aynı li içerisinde olamaz mı bunlar? Yok, tamam. Tek farklı bir li içerisinde olacak. Okey. Sayfanın evet burada. Tamam. Evet, bunu da yaptık. Güzel. Şimdi bunu bitirdik. Bunu bitirdik. Bunu bitirdik diyelim ki. Hı. Şu hani header, footer şeyleri var ya, şu yazılar mazılar. Onları da bir düzenleyelim. Gerçi pardon ya, onunla bunu karıştırıyor hep. Gerçi doğru yazmışım buraya. Evet. Tamam. Şunu da yapalım hemen. Olmayan yerlere bir bakalım. Mesela buradan başlayalım. Profil.php. Profil.php olan yerler nerelerde? Kart. Heh. Şuradan alalım mesela bunu. Profil PHP'de overlay kısmı vardı ya. Nerede orası? Overlay, overlay. Şurası. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Burası da oldu. Bunun dışında hesabın kısmına geldim. Ha, bayi profili var. Bize ulaşım falan da sıkıntı var mı? Evet, orada da sıkıntı var. Biz onu niye yapmamışız ya? Kontak kısmına gelelim. Overlay bilgi. Evet, bunu yaptık. Şu contact us'ları bize ulaşın yapalım. Buraya ana sayfa diyelim. Evet, şuraya direktman echo site diyelim. Kalsın böyle. Bize ulaşın. Evet. Sayfayı yeniledim. Tamamdır. Bunlar da çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Kontrol ediyoruz şimdi. Şu an üzerinden geçiyoruz. Ürünlerde bir sıkıntı yok. Çıkış yapalım. Bir de çıkış yaparken de bir deneyelim nasıl görünüyor. Giriş yapa tıklıyorum. Ha, bakın şuradaki registration. Bunları bir değiştirelim. Login kısmına geliyorum. Buna ana sayfa diyorum. Evet. Şuraya echo site diyorum. Evet. Buna da kayıt ol. Gerçi ikisi de aynı sayfada. Kayıt ol, giriş yap. Giriş yapalım. Kayıt ol, giriş yap. Giriş, kayıt. Tamam. Şunu da aldım. Bir de li'ye yapıştırıyorum. Sayfayı yeniledim. Tamamdır. Burası da bitti. Yani bunun dışında bir kısım var mı? Şunlara bakalım bir. Gerçi bunların kendi kapakları var, değil mi? Evet. Hepsinin kendi kapağı var değil mi sayfaların? Bakalım bir. Sayfalar. Evet, kapaklar gördüğünüz gibi yükleyebiliyoruz. Evet. Bunun dışında ne vardı? Logo. Logoyu biz nereden çekiyoruz? Hemen bakalım. Header kısmına gelelim.
Header kısmına gelelim. Of. Evet. Logo nerede? Logo, logo. Pardon, menü de olabilir belki. Şurada. Evet. Bunu nasıl çekeceğiz? Ayar tablosu var ya. Bakın burada logo PNG'si logo. Onu burada da yedirmemiz gerekiyor. Mesela ben bunu şuradan bir kaldırsam. Ne yaptı? Evet. Doğru yerdeyiz şu an. Alt etiketine sitenin başlığını yazalım. Bakın başlık. İşte boyutlar. Bunun yüksekliği ne? Yükseklik önemli. 50. Evet. 250'ye 50 de olabilir. Hiç sıkıntı yok. Buradan PHP echo site neydi o? Uploads general. Hatta şunu şöyle yapabiliriz. Uploads general dolar arrow site logo diyebiliriz. Sayfayı yeniledim. Evet. Bakalım neymiş o? Şu resim neymiş? Böyle bir resim yok. General. Bakalım var mı orada? Upload altında. Upload altında. Neydi bunun ismi? B2B. Hı. Upload altında general. General diye bir şey yok. Ha, upload'un içerisinde direktman. General bir kere silelim. Evet, burası burası. Bir de IMG'nin içindedir büyük ihtimalle o. Brand miydi? Marka. Markalar logo. Ha, şuradadır. Evet, bunu aldım. Bu birincisi. Upload altında. Evet, buraya attım. Tamam. Logo PNG mi yapmışız biz onu? Bakalım, evet, doğru. Yani favicon var mı? Burada favicon. Favicon. Yok da biz onu direktman img'den alalım. Şurada. Upload altında buraya atalım. Tamam. Site logo. Tamam. Sayfayı bir yenileyelim. Şimdi gelmesi lazım. Evet. Gördüğünüz gibi geldi. Şu header kısmı nerede? Header kısmı. Short icon. Evet. Neyse, o da sıkıntı değil. Sayfayı yeniledim. Tamam, süper. Şu an o kısmını da bitirdik. Nerede bu işleyiş kısmı? Sipariş detayını görmesi, logo bilmem nelerin falan düzenlenmesi. Şunları alalım buradan. Şu tepeye alalım.
Evet, bunu da aldık. Tamam. Bir de ne yapalım? Şu header ve footer'daki JS'ler var ya. Gerçi kaç dakika oldu şu an bir bakalım da. 15 dakika oldu galiba. Hı. Dinamik başlık. Tamam, onu da yapacağız. Breadcrumb başlıklar düzeltecek demiş. Ha, bunu düzelttik zaten. Evet. Şu İngilizce yazan kısmı var ya, bunu da bitirdik. Hı. Evet. Header ve footer gibi yerlerin güvenliği demişiz. İsterseniz bunu yapalım öncelikle. Şimdi bu nasıl bir şey onu göstereyim. Mesela ben buradayım ya. Header.php yazdığım anda, pardon, inç içerisinde yazacağım ben bunu. Gördüğünüz gibi benim header'ım ve footer'ımı çekmeye çalışıyor. Bakın gördünüz mü? Ayrı ayrı çekebiliyor. Şimdi bunların da bir güvenliği var. Yani ulaşım izni var bunlarda da. Şöyle ki mesela index.php'den başlayalım. Index.php'nin şurasında diyorum ki define güvenlik, pardon şöyle diyelim, define security true. Şimdi böyle bir şey tanımladık. Tanımlayamadık hala. Evet, şimdi bunun dışında şöyle bir şey var. Eğer diğer sayfalarda security diye bir şey gelmezse, yani security diye bir define yoksa bu işlem çalışmayacak. Mesela şöyle yapalım. Hemen bunun en tepesinde de olabilir. Evet, burada da olabilir. Sıkıntı yok. Define. Tabii PHP olması lazım. Şurada yapabiliriz. Hı. Buraya diyorum ki eğer defined security, eğer security yoksa, tabii echo dememiz lazım başına. Echo security yoksa die, eğer varsa null yap dedik. Evet, security doğru mu yazdık? Bakalım bir header kısmı nerede? Şey, header demiş, pardon, index. Ha, tamam. Bu doğruymuş. Mesela şu anda bile ulaşabilir belki. Ha, gördüğünüz gibi mesela karşılamıyor. Bozuldu. Eğer security varsa geldi. Mesela ben şimdi buradan header PHP'ye şöyle bir şey yapacağım. Inç içerisinde header PHP dediğim anda ekran beyaz. Yani ben şuraya artık gördüğünüz gibi header PHP'mi gizledim ben. Şimdi ben index PHP'de bunu yaptım. Şimdi ben bunu bütün hepsini, yani bütün hepsini yapacağım. Account PHP'ye geldim. Şurada. 404 PHP'ye geldim. Tabii 404 hiç kullanmadık ama. Neyse, onu şeyde kullanırız artık. Htaccess tarafında kullanırız. Cart PHP'ye geldim. Kategori PHP'ye geldim.
Bunu yapıştırdım. Checkout kısmına geldim. Evet. Bunu yapıştırdım. Complete kısmına geldim. Bunu yapıştırdım. Contact kısmına geldim. Login'e geldim. Evet. Logout kısmına gerek yok. Maintains. Burada header footer var mı? Burada da gerek yok. Çekmemişiz bir şey burada. Page PHP geldim. Evet. Product PHP geldim. Profil PHP geldim. Thank you PHP'de de var mı? Header falan. Ha, varmış. Bunu aldım. Evet. Şimdi hepsine ekledik bu define'ları. Şimdi yapmamız gereken tek şey header'a yaptığımız kısım var ya, header'a. Bunu alacağım. Şu yukarıdaki boşluğu da silelim şuradan. Sinir oluyorum. Header'a aldığım kısmı footer'dakine öncelikle buraya ekliyorum. Bunu ekledim. Bir de menü vardı bizim. Onu da ekleyelim. Evet. Bir de mobil menümüz vardı. Onu da ekleyelim. Evet. Şu anda herhangi bir sorun kalmadı. Sidebar'ımız da varmış galiba. Onu da ekleyelim mi? Burası neresi? Kategoriler. Ha, bizim filtremiz. Tamam. Evet. Buraya da ekledik. Onun dışında bir şeyimiz var mı? Yok. Gayet güzel. Kapattım, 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 kapattım. Tamam. Bunu da aldık. Bunu da yaptık. Evet. Bunun dışında dinamik başlığımız var. Onu ayrı bir videoda da işleyelim. Onda sıkıntı yok. Şu OG tagları biz şimdilik alalım mı bir yerden? Peki. Şuradan bir yerden hemen bir bulayım. Meta, copyright, robots, bilmem neler falan. Bunları da alacağız tabii ki. Şöyle. No index, no follow, index follow. Tamam. Şöyle alacağız. İkon. İkon almayacağız. İkona gerek yok. Evet. Buradan aldım. Header kısmına geldim. Şurası var ya. Hemen şurası. Description bölümünün altı. Şunu siliyorum. Evet. Buraya bunları yapıştırıyorum. Şu anki kısmı tamamen hiç bunlara aldanmayın. Bunlar hiçbirisinin bir önemi yok şu anda. Çünkü burayı kendimiz daha yazacağız. Keyword. Ben şu an sadece HTML olarak alıyorum. Bir de meta name robots kısmı var. Onu alalım şuradan. Robots no index no follow değil tabii. Index follow olacak. Bunu da kapattım. Şunları siliyorum şimdilik.
Hepsini dinamik başlığı yaparken yapacağız. Evet. Şunları da silelim. Maksat burada kalsın ki diğer videoya hazırlık olsun. Amacım o. Evet. Şunu da silelim. Hep burada da reklam yapıyoruz şu an. Yaptığım site hakkında. Evet. Tamam. Bu da var. Tamam, bu da bitti. OG taglarını ekledik. Short icon kısmı tamam kalabilir. Bir sıkıntı yok. Tamam. Bunlar da böyle kalsın. Bunlara htaccess'ten sonra link eklemek zorunda kalabiliriz ya da işte iki tane geri gidebiliriz mesela. Tamam. Bunu da yaptık. Bunu da kapattım. Hı. Evet. Bunu da ekledik. Tamam. Başka ne var? Evet. Dinamik başlığı aldık mı oradan? Ama almayalım. Tamamdır. Evet. Bu videomuzda bu kadar. Sonraki videomuzda direktman dinamik başlığı yapacağız. Ve o eklediğimiz yerdeki hepsini dinamik başlığa göre doldurma işlemini yapacağız. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.